Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin ala sıratın müstakim.
Kurtuldun lan İsmet. Vallahi kurtuldun.
Tenzilel azizir rahim litunzira kavmen ma unzira abauhum fehum gafilun. Lekad hakkal kavlu ala ekserihim fehum la yu'minun. İnna cealna fi a'naqihim aglalan fehiye
Ne sırtarıyorsun lan? Azıcık üzgün görünsene sır.
Üzgünüm abi zaten ya.
ilel ezgani fehum muqmahun.
Çok üzgünüm vallahi.
وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ
E ne? Hüngür hüngür ağlamam mı gerek?
İsmet.
فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ.
Abi ne yapıyorsunuz ya? Kendinize gelin.
وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. إِنَّمَا تُنذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرَ وَخَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ فَبَشِّرْهُ بِمَغْفِرَةٍ وَأَجْرٍ كَرِيمٍ.
Pembe. Pembe. Birkaç güne nikah işlemlerini başlatırız kız.
Ne diyorsun sen İsmet ya? Daha karını gömmedik bile.
إِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا
Ölüye de mi saygın yok ya senin?
Doğru.
وَآثَارَهُمْ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ.
O zaman kırkı çıksın sonra başlatırız. Ölüye de saygımız olsun değil mi? Duyarsız lan.
وَاضْرِبْ لَهُمْ
Ah kardeşim, kardeşim, vah. Oh, aslan gibi kardeşim karısının ölümüyle yıkıldı resmen ya. Ya İsmet'im, yavrum, kuzum. Biliyorum karının arkasından gömülmek istiyorsun beraber ama olmaz yavrum, olmaz kuzum.
Olacak! Olacak! Beni de gömün buraya!
Olmaz.
Gülizar'la gömsünler abi beni!
Yapma.
Atın üstüme toprak atın!
İsmet'im yap.
Yok abi!
Yap.
Yok ben yatacağım! Gel abi bırakma beni! Korkuyorum!
Gel. Gel yavrum gel.
Gülizar! Ben sensiz yaşayamam!
Tamam. Tamam.
Hey, yalancı domuz. Utanmaz arlanmaz.
Gerizekalı.
وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ.